Herkese merhaba saygıdeğer YouTube izleyicileri. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürecek ve Borsa İstanbul'da bugün neler yaşandı bitti hepsini öğrenebileceğiniz videoya hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlere yeni iş anlaşması yapan, yatırımlar yapan, yatırım süreçleri hakkında bilgi alacağımız şirketler Borsa İstanbul... Tam uzatmayacağım şimdi. <laughs> Hakikaten de güzel e, haberler de var. E, gelişmeler güzel gibi de değil gibi de. Şimdi biliyorsunuz Borsa İstanbul'u en çok etkileyen şey öncelikle geçen hafta Merkez Bankası'ndan para politikaları kurulundan gelen sürpriz beş yüz baz puanlık faiz arttırımıydı. Bu baz puanlık faiz arttırımıyla beraber hem geçen hafta Cuma günü hem de bugün aynı olay yaşandı. Önce bankalar ve holdingler üzerinden çok güzel bir şekilde borsa yükseltildi. Ondan sonra gün kapanışına doğru çakıldı. Özellikle bugün inanılmaz bir gelişme, inanılmaz bir süreç. Saatliğe baktığımız zaman bakın Borsa İstanbul'da seans açıldıktan sonra saat dokuzdan sonra bir yükseliş görüyoruz şu bölgede özellikle. Şu mıknatısı bir kapatalım bu bölgede. Hop Allah yükseldik derken sonra gün içerisinde özellikle saat birden sonra kademeli olarak ve kapanışa doğru sertleşen bir düşüş görüyoruz. Yani bildiğiniz önce bir yükseliş sonra bir düşüş. Bu yükseliş ve düşüşe de aslında yan tahtalar çok iştirak etmedi. Aslında yükselişe iştirak etmedi ama düşüşe bir güzel iştirak ettiler. Bunu da nereden görüyoruz? Bakın. Özellikle büyük kağıtlara baktığımız zaman yine tamam Türk Hava Yolları, Tüpraş düşmüş, BİM düşmüş ama özellikle Koç grubu, mesela Koç Holding bugün yüzde beşten fazla yukarıdaydı. Bankalar yine aynı şekilde. Yapı Kredi Bankası yine bugün yüzde beşin üzerindeydi. Bankacılık endeksi yüzde beşin üzerindeydi. Ve gün kapanışına doğru resmen çöktüler abi. Resmen çöktüler, aşağıya geldiler. Bununla beraber enerji üretim ve dağıtım sektöründe bir yükselme var. Özellikle Çanik Termik Santral ve ODAŞ, zaten ODAŞ grubu, Zorlu Enerji ve Galata Wind üzerinden baktığımız zaman enerji üretim tarafında ciddi bir hareketlilik var. Galata Wind gün içerisinde tavana kadar yürümüştü ama daha sonradan geri geldi. Burada çeşitli söylentiler var ama netleşmeden bir şey söylemek istemiyorum. Tatlıpınar Enerji, <laughs> burada da gerçi enerjilerde yükselme var demişiz ama düşmüş. Otokar, Anadolu Grup Holding, Eczacı, Migros, Kocaer, Doğuş Otomotiv, Vestel vesaire bunlarda düşüş görüyoruz. Özellikle Doğuş beni biraz üzdü. Güzel daha yükselmesini bekliyordum açıkçası. Ee, buraya niye geçtik? Buraya geçtik. Şöyle bir baktığım zaman Agrotek'te bugün yükseliş var. Özellikle şirketin ortalama geri alım yaptığı fiyatın altına pek gelmedi fiyat. Burada Agrotek'te ilginç hareketler var. Kuzeyboru yüz on ikiye kadar düştü. Yatırımcısını ağlattı resmen. Resmen ağlattı. Berkosan güzel seviyelerde ki bugün benim e, takip etmiş olduğum, takip etmekte olduğum hisselerin ve e, genel olarak piyasaların özetini çektiğim bir katıl videosu yayınladım. Dün de Rockefeller üyeleriyle, yani iletişim grubu üyeleriyle bir Zoom toplantısı yapmıştık. Burada bunları değerlendirdik. Piyasa seçime kadar bir kararsız gidiş gelişler içerisinde olacaktır muhakkak. Seçime kadar piyasada bu kararsızlıkları göreceğiz. Onun haricinde Para giriş çıkışına bakalım. Nelere para girmiş? Şimdi İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, Petkim, Sabancı Holding, bunlara para girişi var. Ciddi, özellikle gördüğünüz üzere İş Bankası'na beş yüz milyon T L. Aradaki fark. BİM'e baktığı şey, e, satışları gördüm, baktığımız zaman para çıkışlarına BİM, Migros, Enka, Doğuş, Türk Hava Yolları zaten performanslarına da bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki aracı kurumlarda en çok alış yapanlar Bank of America, A K, Deniz Oyak, Vakıf. Şimdi böyle bir düşüşte Bank of'un düşüş, satıcı tarafta olduğunu düşünürsünüz ama öyle değil. En çok alıcı tarafta, en çok satıcı tarafta ama diğer bir diğer yabancıların kullandığı yatırım finansman var. Ee, daha çok küçük yatırımcının kullandığı Ziraat, İş, Halk gibi e, aracı kuruluşlar var ve Gedik var. Bunlar da satıcı tarafta yer alan aracı kurumlardı diyorum. Ve sektörlere de bakıp haberlere geçiyorum. Sektörler olarak taş, toprak, çimento, enerji üretim ve dağıtımda yükseliş var. Biraz önce bahsettiğim gibi. Menkul kıymet yatırım ortaklığı, tarım, hayvancılık, balıkçılık ve bankacılıkta yükseliş var. Düşüş tarafında ise emeklilik, factoring, savunma, aracı kurum ve destek ve hizmetler en çok düşen sektörler arasında yer alıyor diyorum. Ve önemli gelişmelerin olduğu ve mutlaka bakmanız gereken haberlere geçiyorum. Evet, Ak Enerji ile başlayalım alfabetik olarak. Ak Enerji'nin e, genel müdürü Serhan Gençer çıkmış ve te-, bir açıklamalarda bulunmuş. Dengeli bir portföyümüzün olması yapılan bütçeleri yakalamamızı sağladı. iki bin yirmi üçte önden borç ödeme kabiliyetine sahip olduk. Operasyonel karlılıkta problem yaşamıyor oluşumuz güçlü bir bilanço açıklamamıza neden oldu demiş. Ak Enerji gerçekten de ilginç bir şekilde ucuzluğuyla falan da benim dikkatimi çeken şirketlerden bir tanesi. Önümüzdeki günlerde belki incelemeye tabi tutabileceğim, belki katıl tarafında, belki herkese açık tarafta yapabileceğim şirketlerden bir tanesi. Finansal sürdürülebilirliği sağladıktan sonra önceliklerimiz yeni iş kollarına doğru kaydı. Kapasite kiralama yöntemiyle döviz bazlı getiri sağlayan yenilenebilir santrallere ağırlık verdik. Şirket birikimini coğrafyamızdaki üçüncü taraflara kaydırarak döviz getirisi elde ettik demişler. Özellikle bu döviz getirisi konusu üzerine çok durmuş. iki bin on sekiz yılında kur dalgalanması sonucu yönümüzü Avrupa piyasalarına çevirdik ve birçok şirkette yaşanan bir durum, özellikle döviz kurundaki dalgalanma sebebiyle. Ee, hem Borsa İstanbul'da işlem gören hem de genel olarak normalde iş yapan şirketler bir döviz getirisi veya dövize karşı, döviz yükselişine karşı kendisini hedge etmeye yönelik pozisyonlar almaya çalıştılar. Özellikle burada vergi muafiyetiyle falan K K M'de de çok fazla e, mevduatlarını değerlendiren bank şeyler, bankalar diyorum, şirketler gördük. E, bu da şirketlerin işine geldi ama K K M devlet için büyük bir yük. Devam edelim. iki bin yirmi iki öncesinde YEKDEM desteği bulunan projeleri ticari olarak desteklediklerinden bahsetmişler. Yenilenebilir enerjilerin, enerjinin Ak Enerji'nin de gündeminde olduğunu, mevcut santrallerinde G E S kurulumları ve ilave kapasite artışları için çalışmaları sürdürdüklerini, Kemah H E S projemizin fizibilitesini revize ediyoruz. Böylece ülkemizde pompaj depolamalı H E S kazandırmak istiyoruz demişler. Alves Kablo yeni halka arzlardan bir tanesi. Katıl tarafına yine analizini yaptığım halka arzlardan bir tanesi.
Deprem konutlarında kullanılmak üzere halojen free kabloların temini için elli milyon T L K D V tutarlı ve yurt içinde yerleşik Gold bayisi ile yüz yedi milyon T L artı K D V tutarlı satış sözleşmesi imzalamış. Birinin iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde on üç, birinin de yüzde altı virgül yirmi üç. B D D K'dan taşır yazmışım buraya ama taşıt kredisi sınırlaması, şu WhatsApp'ı da buradan eleyelim. Taşıt kredisi sınırlaması gelmiş. Kredi vade sınırları nihai fatura değeri bir nokta altı milyon T L ve altında olan taşıt alımı amacıyla kullanılacak kredilerde kırk sekiz ay olarak belirlenecek. Kredi tutarının taşıtın değerine oranı ise bu araçların yüzde ellisi, yüzde elliyi aşamayacak şeklinde bir B D D K tarafından düzenleme gelmiş. Ve bankalar arası kredi merkezi B K M'den de bu aslında hani ekonomi bu kadar kötü ama millet nasıl yaşamaya devam ediyor sorusunun net cevabı. İşte A V M'lere falan gidiyorum, gerçekten tıklım tıklım yani abi inanılır gibi değil, full. Hiçbir şekilde insan azalma yok. Hani hep de bir geyik vardır ya, ulan madem bu ekonomi bu kadar kötü bu insanlar nasıl alıyor, nasıl çıkıyor, nasıl ediyor diye. Alın işte cevabı. Şubat ayına ilişkin veriler açıklanmış. Bankalar arası kart merkezinin verileri. Şubat ayı itibariyle Türkiye'de kredi kartı sayısı yüz yirmi milyon. Banka kartı sayısı yüz doksan bir milyon ve ön ödemeli kart sayısı doks-, neredeyse doksan iki milyon, doksan bir nokta sekiz milyona çıkmış. Geçen yıl Şubat ayı ile kıyaslandı kredi kartı sayısında yüzde on sekiz, banka kartı sayısında yüzde on bir, ön ödemeli kart sayısında ise yüzde yirmi üçlük artış var. Bakın burada en az artış banka kartı sayısında. Neden? Banka kartında kredi kartı gibi değil. İçine ne varsa onu kullanabiliyorsun. Ön ödemeli kart sayısında ise yüzde yirmi üçlük artış yaşandı demiştik. Toplam kart sayısı yüzde on beş artarak dört yüz üç milyona ulaşmış. Bir senede yüzde on beş artmış toplam kart sayısı. Kredi kartları, banka kartları ve ön ödemeli kartlarla Şubat'ta yapılan toplam ödeme tutarı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz elli iki artarak bir virgül sıfır bir trilyon lira oldu. bir virgül sıfır bir trilyon lira. Ödemelerin sekiz yüz kırk üç virgül bir milyar lirası kredi kartları ile yapılırken yüz elli nokta üç milyar lirası banka kartları, on dokuz milyar lirası ise ön ödemeli kartlar ile kullanılmış. İlginç gerçekten, millet artık patlama noktasına geldi. Artık son demlerinde. Herkes son demlerinde abi. Ve bu kredi kartlarına ve çeşitli, e, alışveriş araçlarına çeşitli düzenlemeler gelebilir. Sıkılaşma adımlarıyla beraber. Bakalım o zaman neler olacak. B M S Birleşik Metal Sanayi, ara sıra haberini yaptığımız şirketlerden bir tanesi. Artan sipariş talepleri doğrultusunda üretim kapasitesini arttırmak için Nuh Tel Sanayi'ye ait olan on bir bin yedi yüz seksen bir metrekare alanı, e, alanlı arazi ve sekiz bin metrekare kapalı alanlı fabrikanın kiralanması amacıyla bir yıl süreyle ve aylık bir nokta iki milyon T L bedelle sözleşme imzalanmış ve ilgili tesisin galvanizli tel üretimini yıllık otuz altı bin ton arttırması planlanıyormuş. Güzel bir şey. Yani Siparişlere yetişemeyen şirketler büyümek zorundadır. Tabii ki başlıktaki şirket bu değil ama mesela ben Astor yatırımcısı olmamın temel sebebi o kapasite kullanım oranları full. Yani full sipariş alan, full iş yapan bir şirketin e, belli bir noktaya kadar düşmesi mümkün. Bir, bir noktadan sonra yükselecektir muhakkak. Borusan Yatırım'ın bir kap bildirimi var. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nca, başkanlığının yürütmekte olduğu sınırlı inceleme kapsamında iki bin on dokuz, yirmi ve yirmi bir dönemlerine ilişkin incelemeler şirket tarafından toplam bir buçuk milyon T L ödenerek sonuçlandırılmış. Tabi detay vermemişler. Normaldir. Ve Gersan Elektrik Ticaret. İşte bakın, video kapağındaki şirket bu. Video kapağında bahsettiğim şirket bu. Neden? SteelTech Solar ile firmanın kablo kanalı ve galvaniz ihtiyaçlarının tedarik edilmesine yönelik iki yıl süreyle ve yaklaşık olarak dokuz yüz doksan milyon T L bedelli anlaşma yapıldı. Söz konusu tutarın iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde yüz on sekiz. Şimdi Gersan Elektriği ben inceleyeceğim. İncelemesini yapacağım. Çünkü G-Charge diye bir şeyleri de var, faaliyetleri de var. Dünyanın birçok ülkesinde anlaşmalar yapıyorlar vesaire. Çok ilginç bir şirket. Yani son dönemdeki yaptığı bildirimler ve işte anlaşmalar vesaire dikkatimi çekiyor. Bu şirketi de yine dediğim gibi ya herkes açık ya da katılı olarak incelemesini yapacağım. Ve e, neden açıkçası orada daha net anlayacaksınız. Neden bu şirketle ilgili böyle düşündüğümü, neden böyle söylediğimi orada daha net anlayacaksınız. E, boyundan büyük anlaşmalar, sözleşmeler, yani boyundan büyük dedim de yani haddinden fazla, gereğinden fazla ve dikkat çekici anlaşmalar haberleri var. İzmir Demir Çelik'te çelikhane yatırım sürecine ilişkin gelinen aşamada makine ve ekipman montajlarını tamamlamış, soğuk testlere başlamış. Sıcak testlere iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreği sonunda e, başlanması planlanıyormuş. Ve aynı şekilde Kocaer Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Kocaer şahsına ait on iki buçuk milyon lot hisseyi pay başına kırk dokuz T L fiyatta yabancı sermayeli kurumsal bir yatırımcıya satmış. Bayağı da bir para yapıyor. E, bereketini görsün diyelim. Merko Gıda şirket Mustafa Kemal Paşa Tepecik Fabrikası'na bitişik parselin satın alınması için açılan ihaleye en yüksek bedeli vererek söz konusu parseli devralmış. Merko Gıda ile ilgili bir haber. Oyak Çimento'nun yönetim kurulu başkanı Suat Çalbıyık demiş ki T C C'ye satış sonrası çağrı yükümlülüğü için S P K'ya başvuru gerçekleştirdik. Şirketin değerlemesi bugün bir nokta üç milyar euro seviyesinde, T C C ile birleşme bir nokta bir milyar euro üzerinden gerçekleşti. Yani bir şirket satın alımı ve birleşmeden bahsediyoruz. Biz satış fiyatının Oyak için çok iyi olduğunu ve şirketin geleceğinde büyük fark yaratacağını inanıyoruz demiş. Yani Oyak Çimento ile birleşiminde yurt içinde, Avrupa'da ve A B D'de yeni satın almalar gerçekleştirebiliriz. beş kıtadaki on iki ülkede çimento işlemleri yapıyoruz. Yurt içi piyasada yüzde on sekiz pazar payımız mevcut. Çok ciddi bir pazar payı bu. Bunu yüzde kırka çıkartma konusunda irademiz var. Bu afaki bir oran mıdır, orantı mıdır bilmiyorum ama çok ciddi bir oran, bahsettiği oran. Şirketimizin bedelsiz verme potansiyeli çok yüksek. Burada yatırımcıya bir göz kırpma var.
Bilançoya baktığımızda bunun yüzde iki yüz elli üzerinde olacağını öngörüyoruz. Ancak henüz alınmış bir yönetim kurulu kararı yok diyor ama yatırımcıya göz kırpıyor. Şu anda bilançolarımız temettü dağıtma konusunda elverişli durumda. Birleşme ve satın alma işlemleri tamamlandığında bu geleneğimize güçlü şekilde döneceğiz demiş. Güzel açıklamalar yapmış. Penta Holding'in şirketin Huawei'nin S M B kategorisindeki ekit ürünlerinin Türkiye'deki tek yetkilisi dağıtıcısı olduğu haberi geldi Penta ile ilgili. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, kurtardık, bir açıklamada bulunmuş. Demiş ki daha önce nasıl enflasyonu tek haneli rakamlara biz indirdiysek inşallah aynısını yine biz başaracağız. Zaten milletin kafasına kodlanan olay bu abi. Milletin kafasına kodlanan olay bu. Yani bugün hala AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kadar oy alabilmesinin tek sebebi bu. İnsanların kafasında tam olarak bu var. Abi zamanında da onlar düzeltti, şimdi onlar düzeltebilir kafası. Çok iyi çalışılmış ekonomi programımız, güçlü kadrolarımız, ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. İki sene önce de öyleydi ama olsun. Milletimizden bize ve ekonomi ekibimize güvenmesini istiyorum. O iş yaş. Şimdi e, şundan dolayı o iş yaş. Mehmet Şimşek de aynı şeyi söylüyor. İşte diyor ki insanların neden bu kadar dolara, neden bu kadar altına talep gösterdiğini anlayamıyorum. İşte biz demiyor muyuz size dolar yükselmeyecek. Abi milletin anası güç geçtiğimiz üç senede öyle bir ağladı ki. Aa işte kredi kartları, bankalar arası kredi kart merkezimine B K M e, haberini biraz önce gördünüz. Milletin anası öyle bir ağladı ki üç senede dört senede. Millet öyle bir perişan oldu ki artık güvenmiyorlar. Çünkü dolar üç liradayken de beş liradayken altı liradayken yedi lirayken bu ekonomi yönetimi diyordu ki dolar almayın, doların yükselecek yeri yok. Nurettin Nebati, her zaman ben böyle ne bileyim umutsuzluğa kapıldığım zaman mesela Nurettin Nebati'ye bakarım. Kemal Kılıçdaroğlu'na falan bakarım. Özgür Özel'e bakalım. Derim ki lan bunlar buraya geldiyse Furkan sen neler başarırsın? Yani bunlar bile buralara gelebiliyorsa sen neler başarırsın dediğim bir adam olan Nurettin Nebati bir gün çıkıp dedi ki T L en dip seviyesinde ve bunu böyle gülerek övünerek anlattı. T L en dip seviyesinde dedi. T L'nin daha düşecek yeri yok dedi. Dolar almayın falan dedi. Ondan sonra T L bir, bir o kadar daha değer kaybetti. Şimdi bu saatten sonra bu millet şu kafaya girdi. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Yap düzelt biz güvenelim. Ama bu saatten sonra aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz moduna girmiş durumda. Milletle ilgili de bu olabilir. Ve Erdemoğlu Holding insanların özellikle son bir, bir buçuk iki senede ee, yine anneciklerini ağlatan bir diğer tarafta burası Sasa Polyester. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Er- İbrahim Erdemoğlu demiş ki bir buçuk milyar dolarlık P T A yatırımını altıncı ayda bitirmek için çalışıyoruz. Ancak bir iki aylık gecikme olabilir. dört yüz elli bin ton kapasiteli beş yüz elli milyon dolarlık elyaf yatırımı için inşaat devam ediyor. iki bin yirmi beşte faaliyete geçmesini planlıyoruz. Hep bu yatırım faaliyetleri, yatırım planlamaları hep bir öteleniyor. Geçen sefer de geceli gündüzü çalışıyoruz tarzında açıklamaları vardı İbrahim Erdemoğlu'nun. dokuz yüz elli bin ton kapasiteli üç yüz elli milyon dolara mal olacak cips yatırımı da sürüyor. <laughs> Bu cips bizim bildiğimiz Lay's değil.
Okusanız
Onun da iki bin yirmi beşte faaliyete geçmesini hedefliyoruz. Yumurtalık'ta on milyon metrekarelik yer almıştık. Yatırıma başlayabilmek için Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan onay bekliyoruz. Hala yatırım evi, bu borçlu biraz borç öde ya. Sayın şey Erdemoğlu biraz borç öde. Ee, Ulusoy Elektrik İmalat, yanlışlıkla B D D K'nın fotoğrafı kalmış. Takılmayın, bunlara alıştınız artık. Yapacak bir şey yok. Günde bayağı bir haber haber hazırlayıp takip edince karışıklık çıkabiliyor. Türk Metal Sendikası iş yavaşlatma kararı aldığını şirkete sözlü olarak bildirmiş ve işçiler tarafından kısmi şekilde iş yavaşlatma eylemine başlanmış. Burada ben şunu gördüm. Ben Türkiye'de işçi de oldum. Şu anda da işverenim. İşçi olarak da şunu söyleyebilirim. İşveren olarak da aynısını söyleyebilirim. Türkiye'de ne işçi işçiliğini yapar ne işveren işverenliğini yapar. İşveren işçiden şikayetçidir. İş ve işçi de işverenden şikayetçidir. Çünkü neden? Hakikaten de Türkiye'de bir ahlaki yozlaşma ve e, kim kimi tutturursa tarzında bir ülke haline geldik maalesef. Bu bir gerçek. İşveren işçiden ne kadar sömürü alabilirse o kadar iyi gözüyle bakıyor. İş ve işçi de aynı şekilde, bu bir çapraz böyle kombinasyon olmuş. Ben ne kadar kendimi yedirmem veya işçi işveren ne kadar yersem o kadar iyi kafasına girmiş. Ve Yapı Kredi Bankası, Abu Dhabi Commercial Bank, Bank of America, Citibank, Emirates N B D, Morgan Stanley ve Standard Chartered'dan oluşan banka grubu Asya, Avrupa ve A B D'de yatırımcılarla bir seri toplantı düzenlemesi amacıyla yetkilendirilmiş. Yatırımcı toplantılarını müteakip dolar cinsinden ilave ana sermayeye dahil edilebilir borçlanma aracı ihraç edilmesi hususu değerlendirilecek ve son olarak Fade Gıda, geçmişte Elit Natural ile ilgili de böyle bir gelişme vardı. Şirket Amerika'da da Amerika'da yerleşik müşterisi vasıtasıyla A B D merkezli Walmart market zincirine kurutulmuş domates ihracı ile ilgili ön görüşme gerçekleştirerek genel prensipte anlaşmış. İlk deneme sevkiyatı yakın bir tarihte gerçekleştirilecekmiş ve mutabık kalındığı takdirde Walmart'ın bir yıllık kurutulmuş domates ihtiyacına yönelik karşılıklı olarak sözleşme imzalanacakmış. Bu da Fade için. Fade'nin açılımı neydi? Faruk Demir miydi? Fade Gıda için e, bir güzel gelişme diyelim ve uzun süren bu haberlerin son, sonuna gelelim. Evet, haftanın ilk günü açılışımızı yaptık. Uzun da bir bülten oldu açıkçası. Hem Borsa İstanbul'daki gelişmeler aktarıldı. Aklınıza gelebilecek her şeyi aktardık. Ben daha ne yapabilirim? Ben daha ne yapabilirim? Ama siz videoya beğeni atabilir, kanala abone olabilir, bildirimleri açabilir, yorum yapabilir ve çok ciddi ayrıcalıklardan yararlanabileceğiniz katıl grubuna katılabilirsiniz. Katıla katılmak için de sağ üstte çıkan linke tıklamanız yeterli. Önce bir katıl videosunu izleyin mutlaka. Siz ne elde edebilirsiniz buradan, ne kazanç elde edebilirsiniz, bunu görün, ondan sonra katılın muhakkak diyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.